Daha açmadık.
Yo, gayet açıksınız. Bana bir porsiyon su böreği, yanına da bir sıcak süt.
Aa, oldu paşam. Bir de paşamızın sütünü ısıtacağız ha. Hadi süt kalmadı.
Al o zaman kardeşim, işin ne? Müşterim ben. Memnuniyetim için uğraşacaksın.
Memnuniyetin kapalı olduğumuz zamanlarda geçerli değil.
Ne zaman açılırsınız?
Bilmiyorum. Sen ne zaman gidersen o zaman açılırız.
Ee, şey, Bekir Bey. Arkadaş yanılmış, biz açığız zaten.
Siparişimi size verebilir miyim acaba?
Tabii ki, tabii ki estağfurullah. Buyurun lütfen. Bilge. Müşterilere birazcık nazik davranır mısın acaba? Kaba sakal. Efendim ben size hemen çay ikram edeyim. Tazedir çayımız.
Al. Yırttık oğlum. Bu sefer harbiden yırttık. Zengin olduk oğlum.
Ya bana ne yapıyorsun ya? Ben ne hallerdeyim, sen buradan benim için hiçbir şey yapmıyorsun.
Sütlü kahvem ne varmış halinde, gayet güzel havalı gözüküyorsun. Çok şıksın, ne oldu ki?
Ne yapıyorsun sen burada bezler mezler?
Bahattin oğlum, bu dükkanın hali ne?
Ya atölyeyi ne hale çevirdiniz ya?
Atölyeyi para basma makinesine çevirdik. Bal porsum, ben ne yapıyorsam bizim için yapıyorum. Bu bezler var ya bu bezler. Bu bezler sayesinde hayatımız kurtulacak bizim.
Ne alaka Bahattin ya? Ne yapacaksın bunları, böyle çadır mı yapacaksın birbirine dikip?
Heh, o zaman sen bunu normal bez sandın.
Ben de öyle sandım güzel kardeşim.
Arkadaşlar, galiba Baha bu sefer çok iyi bir şey yaptı.
Galiba. Galiba. Senin bu aşkın var ya bu aşkın. Kirlenmeyen bezi icat etti.
O ne ya?
Arkadaşlar galiba Bahattin kendini icat etmiş.
Teessüf ederim kankacığım. Çok teessüf ediyorum. Bakın buyurun kendiniz görün. Siliyorum, siliyorum. İz kalmıyor ve burası da pırıl pırıl oluyor. Tıpkı geleceğim gibi. Çikolatalı kruvasanım. Bütün bu zenginliklerin sensiz hiç tadı tuzu yok. Sucuklu yumurta yerken bile ben tadını alamıyorum ya sen yanımda yokken. Bütün hayatımın tadı tuzu olmak için benim ile evlenir misin?
Ha... Bahattin?
Evet de kız, evet de.
Vay, kardeşime bak.
Baba.
Adam on Rizeli gücünde çay içiyor ya.
Bir çay daha alabilir miyim?
Bitti maalesef, kalmadı.
Ee, altına yeni su çektik de beş dakikası var demek istiyor.
Ben beklerim, hiç sorun değil.
Şuraya bak ya. Beyefendi müşterilere çay götürmeye yoruluyor diye biz para kazanamayacağız.
Onun derdi para mı sence? Adamı gıcık oldu.
Yahu resmen gıcık mıcık müşteri. Gerekirse beş demlik çay içer akşama kadar oturur, bize ne?
Valla öyle olacak bu gidişle galiba.
Nasıl?
Hayatım, adam çay içmekten semavere döndü. Közü de sen.
Ben şimdi beni kesmek ne demekmiş ona gösteririm. Sen utanmıyor musun kardeşim, burada oturmuşsun sabahtan beri beni kesiyorsun. Ayıp değil mi?
Pardon. Aslında ben hep sizinle konuşmak istedim ama bir türlü cesaret edemedim.
Etme zaten ya. Etme. Niye ediyorsun? Bana bak ya otur delikanlı gibi çayını iç. İçmeyeceksen de kalk yürü git.
Bakın beni yanlış anladınız. Ben...
Ya neyini yanlış anladım kardeşim ya? Neyini yanlış anladım? Hayır biz burada böyle kadınız diye huzur içinde ekmeğimizi kazanamayacak mıyız ya? Bu mudur ya? Bu mudur gerçekten?
Serap Hanım, ben size aşık oldum.
Ne?
Bakın ben anlamam sevgililikten, flörtten. Gördünüz beceremiyorum da. Ama benim niyetim ciddi. Ne olur hemen reddetmeyin. Bir düşünün. Görüşmek isterseniz numaram bu. İyi günler dilerim.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.